Olmak o kadar kolay değil kanka.
Heh. Gelin ha dostlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyunun adı Lanetli Adalar.
Hepinize merhaba. E, lanetli adalar.
Bugün yanımda Sıraç, e, Sıraç, Osman,
Lan.
Lanetli adalar.
Musti ve Eslem var. Hemen başlayalım.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar gelin.
Başlayalım.
La bu ne? Bunları alırsak...
Fıçı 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 fıçı.
Arkadaşlar şu Barbie karışımı... Ne bu arkadaş?
Ama tamam
Oğlum bu ne?
Bu ne ki?
arkadaşlar.
Bu ne oğlum?
Nasıl yapacağız?
Oha, Barbie karışımı kız.
<laughs> Barbie de değil bu.
Barbie karışımı deniz kızı.
<laughs>
Barbie karışımı. Oyunun bitmesini bekleyeceğiz. Oyunun bitmesini bekleyeceğiz.
Oyunun bitmesini mi? Bitmesini bekliyoruz. Dururu.
Oyunun bitmesini bekliyoruz.
Lan yeşil adam
Aa,
Oyunun Batman olmasını
var.
trambolin gördüm, trambolin.
bekliyoruz.
Arkadaşlar adamı zombi kaçırıyor.
Trambolin var. Gelin gelin zıplayalım.
Lan bağırma, bağırma. Kedi, kediyi zombi kaçırıyor.
Tövbe estağfurullah, bir şey aklıma geldi ya.
Kank.
Arkadaşlar affedersiniz de adam dayıyor.
<laughs> Lan kediyi zombi kaçırıyor diyeceğim. O başka bir şeyler yapıyor.
Arkadaşlar Roblox'ta en sevmediğiniz oyun ne?
Benim Roblox'ta en sevmediğim oyun...
Aha da bu daha deminki oyun. Daha deminki oyun.
Aynen renklendir veya öl benimki ya.
Benimki de.
Ya öyle değildi de biraz gıcık diye öyle seçtim artık.
Gelin zıplayalım birazcık.
Ben kankacığım biraz gıcık mı dedin sen?
Biraz gıcık, azıcık ya. <laughs> Azıcık.
Biraz.
<laughs> Oğlum zombi...
Kankacığım biraz ne demek?
Lan ne oluyor?
Ben ilk defa duyuyorum.
Kanka zombiyi kaçırıyor.
En sevmediğiniz... Aha aha kabul kabul.
Bu ne? Önüme bir şey çıktı.
Emre don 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 don.
Kedi zombiyi kaçırıyor.
Done don done.
Done don done.
Bu.
Siz yanlış biliyorsunuz. Kedi zombiyi kaçırıyor. Zombi kediyi değil.
<laughs>
Kedi zombi benim. Kötü ke, kötü zombi benim.
Hmm, tamam.
Ben çimeni seçtim.
Ben de çimeni seçtim de.
Ne oluyor? Lan herkes mi çimeni seçti lan? Ne oluyor? Uyanıyorum ben şu an.
Aha alan.
Aha.
Ne oluyor bana ya?
Aman aman nereye geldik?
Ne oluyor ne?
Neresi burası ya?
Daha demin evdeydim.
Ne yapacağız ki? Savaşacak mıyız?
Aman aman nereye geldik? Neresi burası ya?
Daha demin evdeydim.
Aman aman ben gay miydim?
Lan kılıç var birilerinde.
Aman aman nereye geldik?
Kanka bu oyunda ne yapıyoruz? Biri bu oyunu... Biri bu oyunda ne yapacağımızı söyleyebilir mi?
Al.
Lan adamlar öldü.
Boş boş dolaşıyoruz etrafta. Ölmemeye çalışıyoruz.
Lan adam öldü. Ada... Şu buza gelirsek ne oluyor?
İşte biz de ölmemeye çalışıyoruz.
Suya düşmemeye çalışıyoruz Niyazi.
He.
Ya bu ne peki?
Tamam o zaman ezmiş.
Bu çalışmıyor.
Kankacığım beni alsana ya. Alsana beni, alsana beni.
Ya ne oluyor?
Beni al beni. Lan beni al beni.
Alınmıyor ki.
Lan yardım edin amına koyayım.
Üç, iki.
Aa Niyazi'ymiş lan.
Lan patladı.
Birisi roketle uçuyor.
Oğlum ben tam geldiğim anda la lazer bana geldi.
Ben uçuyorum la.
İnanılmazdı ya. Evet, Musti Osman sıracı
Beni de al beni.
Aa!
gösterelim mesela bir de.
Aa! Lan yardım edin.
Az daha ölüyordum. Şu şey olmasa az daha ölüyordum kanka.
İptal et.
Abo.
Allah. Allah. Yine ölüyordum.
Aha, Sıraç burada arkadaşlar, görüyorsunuz.
Aa öldüm.
Lan
Sıraç suda öldü.
Öldüm ben.
tepe kafamıza motor ay meteor yağıyor ya, ne motoru
Ben.
Kanka.
la.
<laughs> Bu olaylar karıştı.
Nerede? Parlayan aslan nerede?
Ben öldüm öldüm.
Vallahi çok kötü öldüm. Çok kötü öldüm ben.
Ben tam ben yürüme kısmında yani önüme bir anda lazer çıktı benim.
Ama eskiden kalmış sadece. Abi ne? on iki.
on iki.
Oha ya.
Abo tepeme tepeme
Oo, atom bombası düşüyor.
Oha.
göktaşı yağdı. Abo öldüm lan.
Benim fen bilimleri atom bombası
Allah.
Öldüm.
düşüyor.
Adamda kılıç var beyler. Kaç.
Eslem kafama çıkmazsan güzel olur.
Eslem de mi öldü?
Evet.
Bir ben kaldım oğlum.
Oha.
Ben proyum bu oyunda.
Teker teker herkes ölüyor.
Burada
Birinci
Ben ölmedim.
trambolin vardı. Ne oldu?
Ben ölmedim.
Abi şurada şurada gel şurada. Bak burada.
Hmm, hmm.
Aa.
Hadi kanka tramboline girek.
Hayır.
Bedava ya. Gelin gelin.
Hadi bismillah.
Trambolin. Aa, trambolino.
Trambolino.
Trambolino, trambolino, trambolino.
<laughs>
Oğlum traliçe mi yapıyorsun? Traliçe diyor sanki adam ya.
Trambolina.
Kraliçe.
Trambolino.
<laughs>
Aa!
Bir balina.
Abi uçuyoruz.
Kafama kafama ayak atmasaydın iyiydi Eslem.
Trump bir balina. Arkadaşlar beni bulun.
Oha abi nereye uçtun lan?
Ha.
Ben para topluyorum.
Adamlar böyle gitti ya. Oğlum.
Aa, ben tura yeniden katıldım. Ben oynuyorum. Aga şu an ben oynuyorum.
Lan beni oyun attı.
Şu an ben oynuyorum.
Beni de oyun attı.
<laughs> Oyun attı beni ya.
Beni
Evet arkadaşlar, az önce internette büyük çöküşler yaşandı. Şimdi merhaba yazmış biri.
ee,
Arkadaşlar tek hayatta kalan benim.
Adamlar geldi kardeşim.
ee, başladı.
Üç kişi kaldık.
Ee, o Osman.
Net öldüm bence.
Öf hadi ya.
Ha, Osman Musti.
Hadi öldürsene ya.
Ne oldu?
Selamun aleyküm.
Ben de geliyorum.
Aleykümselam.
Ben abi ben de geldim.
Bir saniye ben bir geliyorum beyler.
Musti.
Aleyküm selam lan ben şuradan.
Kanka.
Ne?
Oğlum benim arabam var bak.
Abi
Enerji. Enerji. Yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir enerji?
Sen nasıl bir enerji?
Aa! Arkadaşlar ben de öldüm. Teşekkür ederim.
Kanka kanka kanka. Kanka dilenci diye yanıma gel kanka. Dilenci diye yanıma gel. Durdurdum videoyu.
Abi bana para ver.
Enerji.
Ben mi?
Enerji.
Dilan Pro.
Enerji.
En, Engin arabamı götürüyorlar. Engin beni götürüyorlar.
Engin yardım et.
Engin senin ağzını.
Enerji.
Abi beş lira, ben lira, abi ben beş lira, abi para.
Abi, abi, abi ben atmosfer.
Dilenci. Dilenci.
<laughs> Enerji. Geldi dilenci.
Lan Osman uçtu.
Yüzde yüz dilenci.
Ha. Dilenci enerji.
Kanka. Yüzde yüz dilenci.
Kuş oldum.
Bu nasıl bir dilenci?
Oğlum ya.
Ben kuş oldum.
O Osman arabamdan iner misin?
Ben kuş oldum.
Arabamın tadını bozuyorsun.
Arabamdan in. Arabamdan in.
Oğlum arabamın üstünden iner misin?
Söylenmedi hiç.
Lan Icardi arabaya binmiş.
Allah Allah.
Drift yiyeceğiz lan.
Ler.
Niyazi, Niyazi ses geliyor mu?
Hazır.
Ses geliyor mu?
Geliyor efendim.
Geliyor. Aşkın olayım. Ben de Ronaldo Reis.
Efendim Osman?
Aşkın olayım. Beni senden nafile
Ama ya.
Geliyor da sıraç.
aşka seven yok.
Sıraç. Şşş.
Kalbin olayım.
Ya oğlum bir şuna biri sus desin ya. Vallahi başım ağrıdı. Bir de aşkın olayım çekemem.
Aşkın olayım. Aşkın olayım. Beni senden nafile aşka seven yok.
Abi. Abi gel bir bak. Bir parkur buldum.
Kalbin olayım.
Abi gel bak bir par bir parkur
Icardi.
Bir dakika ben sıracı
buldum.
Aa, ben
susturuyorum ya. Ben sıracı susturdum.
Gelin bak bir parkur buldum.
sus
Ben sıracı susturdum şu an duyamıyorum.
Oyun bitti bence beyler.
O parkuru ben bitirdim.
Parkur var.
Ben bu parkuru bitirdim.
Sıraç ne olur şarkı söyleme.
Kabul. Kabul. Aa beşinci olmuşum lan.
Önüme bir şeyler çıkıyor. Parkur yapamıyorum.
Oğlum beşinci olmuşum lan. Beşinci değil, üçüncü.
Oy.
Ha üçüncüyüm.
Ee, düşük yer çekimi.
Üçüncüyüm ağlayayım.
Lay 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 lay.
Klasik. Klasik. Beyler. Oha.
La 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 la.
Ya parkuru bitirmemiştim.
Üçüncü. Aa paraşüt aldım.
Paraşüt aldım, ağlayın.
Aa.
Ağlayın, paraşütüm var.
Aa.
Aa neler oluyor?
Paraşütüm var.
Bale.
Aha.
Aa neler oluyor?
Bale.
Ha Eslem.
Burası neresi?
Aa merhaba.
Kanka bizde de var ama.
Olsun.
Musti geliyorum.
Köprüler niye yok? Köprüler yok.
Lan su oldu su oldu. Eslem yanıma gelsene, zıplayınca gelinebiliyor Eslem.
Hayır.
Cidden ya.
He kesin ha.
<laughs>
Beni kandırmaya çalışma.
Aha bu kim?
Lan. Arının poposu gözüktü.
Götür beni.
Abo hemen yanımda oldu bu.
Oo. Adam buz oldu ya.
Lan Musti öldü.
Musti yanına, Niyazi yanına geliyorum.
Sıraç gel gel gel.
Niyazi geldim.
Lan üçümüz toplandık bir arada ya.
Ne haber? Aha. Oğlum ben de böyle duruyorum. Ha? Ben niye böyle duruyorum havada?
Üçümüz bir arada toplandık.
Kanka ben neden havada duruyorum?
Dıt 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 dıt. Sıraç e, babaanneler gibi şey kaldı böyle. Beli fıtık.
Aga ben havada oturuyorum.
Aha.
Bir de havada oturuyorum. Oğlum havada oturuyorum.
Abo ne oluyor be?
Lan bismillah, bize de vurur bu. Bize de vurur. Bize de vuruyor. Bize de vuruyor.
Havada oturuyorum ya. Bu nasıl iştir?
O kol bize de vurur. Dikkat edin lan.
Aa bize de mi vuruyor?
Oğlum bize de vurursa ne yapacağız?
O kolunu öpeyim.
Bize de vurursa ne yapacağız? Ben gidiyorum, ben gidiyorum oğlum. Eslem gel.
Oturup ağlayacağım.
Gelin gelin.
Gelin şu an gelin beyler.
Gelin gelin. Buraya gel. Oğlum herkes bir yere dağıldı ya.
Ben buradayım.
Ya niye buraya geliyorsunuz?
Aha
Osman geliyorum.
geldi. Geldim.
Osman koş Osman. Ya koş ya. Neyse gitti. Lan. Dur dur, ben Osman'ın yanına gideceğim şimdi.
Burası ne yazıyor?
Parlayan Aslan'ın adası.
Parlayan aslan.
Vay be. Aha. Lan iyi ki Osman'a gitmemişiz.
Ben ben. Sen burada doğdun.
Osman'a Essela okuyalım. Essela.
Oğlum Osman öldü.
Kanka Osman'ı yarıya bölündü Osman.
Ha to esela.
Osman yarıya bölündü. Ne hissediyorsun?
To esela.
Osman.
Merhaba.
Osman öldü.
Kurbanlık edin bari. Kurbanlık edin.
Gelin gelin, koş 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 koş. Şuraya şuraya.
Kur kurbanlık koyun gibi.
Lan. Hayır hayır hayır. Ölüyordu Eslem. Lan net buraya gelir arılar bu arada. Öldük. Arılar gelecek buraya.
Abo!
Oha ben...
Lan uzaylı uzaylı uzaylı.
O...
Hayır.
Hayır. Öldüm.
Abi!
Aa.
Öldüm.
Öldüm.
Uzaylı bir güzel öldürmüş.
Musti.
Be.
Musti öldü kanka.
Öldüm.
Kanka ya. Öldük.
Bir tek ben mi kaldım? İki kişi kaldık biz.
Atım kara, ben kara.
Kişi kaldı. Bir, iki. İki kişi kaldı. Eslem de Eslem is not real.
Not real. Ya Eslem ya da not real.
Aa,
Gö
Eslem kazanır inş.
Gönlümüz not real. Gönlümüz not real.
Eslem kazanacak ki.
Not real. Not real. Biz not real'ı tutuyoruz. Hadi not real.
Eslem Real bence Not Real'ın yanındadır Eslem. Eslem Not Real'ın yanındadır bence.
Ben not real'ı tutuyorum. Ben not real'ı tutuyorum oğlum. Siz Eslem'i tutun enayi gibi.
Ben Montreal'ı tutuyorum.
Siz Eslem'i tutun enayi gibi.
E, ben Esme, es, Eslem'den vazgeç. Eslem'den vazgeçtim.
Son bir tur yapak da bitirek.
Kendimi tutuyorum.
Lay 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 lay. Aramanın sesi beş bu arada, haberiniz olsun.
Kendimi tutuyorum ben.
Yanımdan alın vallahi şimdi.
En büyük,
En büyük Bahçesaray taş.
en büyük benim.
En büyük Bahçesaray taş.
En büyük benim. En büyük benim.
Hay. Lay lay lay.
Ya sen niye buraya geldin, git.
Oğlum biri ölmedi ya. Kim öldü? Eslem öldü mü?
Hayır.
Mustafa bütün yine biriyle kavga ediyor.
Benden bak.
Mustafa bütün yine biriyle kavga ediyor.
Aha. Mevzu var.
Ver ver.
Mevzu var beyler, koşun. Dı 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 dı. Dı dı dı. Azra git la. Opsiyonel.
Hiçbir şey olmuyor ki.
Yürü git la işsiz.
Opsiyoner seni.
Oy. Yedin lafı. Yedin lafı. Yedin lafı. Yedin lafı. Yedin. Bir de yazabilsem neler yapacağım ya. Yedin lafı.
Hayır.
Sensin o ne ya? He, sen mi yazdın kanka, pardon.
Evet.
Oo.
Yo kanka.
Ben geldim.
Ben kaçıncı olmuşum? Sıfır. Eslem ikinci.
Onun yüzünden izleyicilerimize kötü örnek oluyor. Siz bakmayın arkadaşlar böyle insanlara. <laughs> Kamu spotu veriyorum arada ya, şaka gibi.
Kim, ben mi?
Terbiyesiz.
Kamu spotu veriyorum araya.
Kim, ben mi?
Yok yok, şu Azra diyorum.
Şu kız.
Tamam, Azra'nın tepesine çıktım.
Azra Zaza.
Biz de hadi Azra'yı fethedek.
Azra Zaza.
Dı dı. Azra fethedildi.
Şivanlarız buraya.
Aa, uyandık.
Arkadaşlar aramanın şarjı bir her an, her an kapanabilir. Beni dinleyin beni. Aramanın şarjı bir her an kapanabilir. Kapanırsa videoyu bitiririm, haberiniz olsun.
Benim benim de şarjım üç yani, çok az kaldı.
Ne şarjı bir?
Aramanın kanka.
Abo ne oluyor? Işınlandım mı?
Aha kılıcım var.
Her an kapanabilir.
Ölün lan. Ölün lan.
Kapanırsa videoyu bitireceğim.
Ölün lan.
Haberiniz olsun. Duyuyorsunuz mu?
Ananı.
Evet, Azra ve Musti kavga ederken
Tamam kanka duyuyoruz.
Bu ne lan?
İnanılmaz cidden ya. Arama bir an kapanabilir arkadaşlar.
Lan bu nasıl isim?
Ya çekmesene kanka.
Yavuz Adası.
Başka yere çek. Buraya. Buraya. Başka.
Evet arkadaşlar, siz şurayı görmek istiyorsunuz mu? Burada çok güzel. Bakın bakın.
Ah. Aa bakın bakın.
Ben şu Azra'ya bir ders vereyim kanka.
Aa yardım edin.
Lan öleceğiz şimdi ya.
Abi gel bir bak. Bak burası buzla dolu.
Nerede o Az?
Buz burası.
Nerede o Azra? Gel lan buraya.
Azra öldü öldü.
Abi gel.
Gel gel.
Abo.
Lan kız tan kaldı.
Gel lan burada.
Bismillahirrahmanirrahim. Muslera tan kaldı kanka.
Ölmedi.
Muslera tan kaldı la. Bismillahirrahmanirrahim.
Abo abo hayır hayır.
Arkadaşlar son anda.
Aha. Vallahi ben para topluyorum.
Hmm. Lan ben bir anda bir yere ışınlanıyorum. Kanka gel gel.
Şu an yüz seksen beş lira.
Lan kanka kendi ölümüne sebep oldu. Kanka aradan gir, aradan şöyle. Lan Musti ölecek ya, hayırlı olsun. Lan Osman.
Abi burada buzlar var, gel bir.
Lan kurtaracağım sizi. Kurtaracağım sizi.
Bütün.
Güç. Ne? Üst üste binin, üst üste binin.
Kankacığım ilk ölen kişi ben olduğum için çok mutluyum.
Üst üste binin lan.
İlk ölen kişi benim.
Lan öldü. Oh.
Abi.
Musti öldü ya kanka, koş koş koş. Da, daha fazla az süremiz kaldı. Osman çok kötü öldü ya. İnanılmaz bir şeydi böyle.
Ben hala para topluyorum.
Ah. Ee, hemen koşun koşun koşun. Şuraya doğru.
Abi bak burası buz.
Şuraya doğru gidelim.
Say.
üç, iki, bir ne oluyor be?
Gelin gelin.
Ne oluyor?
Oğlum ya. Of. Benim olduğum yer renk renkli.
Evet. Oha çok güzel.
Oha hortum var, hortum var kanka, oraya gitme. Heh.
Hortum var.
Aha para.
Ha gitti.
Lan. Rengarenk yerden koş koş koş. Bismillah bismillah.
Aa kırılıyor kırılıyor.
Kırılıyor kırılıyor. Kırılıyor. Ee, buraya gelin.
Ben oraya gidemedim ki.
Oha şu Eslem'in fotoğrafı mı? Aha vallahi Eslem'in fotoğrafına çok benziyor.
Hangisi?
Bu Eslem mi?
Aa öldü. Eslem öldü.
Eslem öldü.
L- Lan şurada BİM yazıyor gibi gözüküyor lan.
Üçüncü olmuş. Bakayım Eslem. Eslem'e hiç benzemiyormuş.
Kanka.
Abi beni görebiliyor musunuz?
Hayır öldün ya, göremiyoruz.
Abi burada ya.
Onu nasıl göreyim? Ha şuşun şuşun gördüm. Ha yok ağaçmışsın ya.
Ne ağaç mı?
Oğlum satranç tahtasının üzerindeyim. Taş yağıyor ya. Deprem oluyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum üzerime bir büyük taş geldi.
Valla ben şu an para topluyorum. Money money.
Hayır, kılıçla saldırıyor Muslera. Muslera kılıçla saldırıyor, yardım.
Muslera mı?
Aa.
Aha!
Kaç ben.
Kanka Muslera'ya bir çalım atmışım. Görmen lazım kanka. Kanka dur dur kanka.
Oğlum.
Oğlum Muslera'ya bir çalım atmışım var ya.
Muslere çalım atmışsın.
Aynen oğlum bak o tam dümdüz gidiyordu. Kılıçla tam vuracaktı, sağa doğru çekildim, lazere yapıştı.
Kankalım ne?
Lan bismillah, bloklar birleşiyor ya. Allah'ım öleceğim. Ee, or orada sıkışırım.
Ya ıı.
Ben sıkıştım bu arada, ben sıkıştım.
Hadi ya.
Lan ben niye öldüm? Aa ben öldüm.
Hayır ölemem ölemem.
Ben oyun hatasından öldüm. Neyse gelin de bitirek.
Bu ne?
Hadi gelin bitirek.
Abi neredesin?
Eslem sağ, Eslem.
Ha.
Ahbap.
Eslem senin niye yüzün değişti?
Ne?
Yüzün değişik gibi.
Neyse. Aa abi gözümü kapatıp açıyorum ben.
Tamam. Hadi kanka. Ölün artık ya. Bak ölmezseniz beklemeyiz.
Harbi lan. Eslem'in yüz.
Abi gel bir bak bir.
Ka- Osman. E, Mus Eslem estetik yaptırmış herhalde.
Abi gel bak bir. Abi bu benle kopya çekmiş. Şu.
Ya burnumda estetik var.
Hayır.
Burnumda estetik var.
Ama Musti Musti üçüncü olmuş. Parlayan aslan dördüncü.
Ben öylesine öldüm bu arada yanlışlıkla.
Lan.
Bitiriyorum. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir sonraki video için sağdaki ve soldaki videoya gitmeyi unutmayın. Görüş <coughs> Görüşürüz. Görüşürüz. Ya siz de görüşürüz desenize.
Görüşürüz.
Arkadaşlar.